Merhaba sevgili takipçilerim. Ben fitoterapist Reşat Kılıç. Daha önceki videomda da söylemiştim. Ya gerçekten dilimde tüy bitti. Bugün size huzursuz bacak sendromundan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda da aynı şeylerden bahsetmiştim. Bugün ülkemizde dedim ki %20'ye yakın, 18 ile 20'ye yakın insan bu konuyla müzdarip. Huzursuz bacak sendromu denen bir illet, insanın başına bela oldu mu onun kurtuluşu yok. Buna emin olun. Nörolojiye gidiyorsunuz, işte kalp damara gidiyorsunuz, nereye gidiyorsanız gidin, size verdikleri tek bir ilaç var. Ya Peksola ya da Parkin. Bu ilaçları da kullandığınız zaman sizin karaciğerinizde, sizin böbreklerinizde ve diğer organlarınızda gerçek anlamda çok tahrifatlar yapıyor. Ne oluyor? Verilen bu ilaçlar ne yapıyor? İnsanı geçici olarak o geceyi kurtarıyorsun. Tedavi etmiyor. Ve bunun tedavisi gerçekten bu ülkede yok. Bu ülkede değil, dünyada yok. Ve ben daha önceki televizyon programlarında, radyo programında, diğer görsel basında her yerde açıkladım. Eğer ben bunu gerçekten tedavi edemezsem bedeli ölüm de olsa öderim dedim. Çünkü yapıyoruz biz bu işi ve gerçekten inanarak yapıyoruz. Huzursuz bacak sendromunda magnezyum değeri çok önemli. Bunu unutmamak gerekir. Yani işte normal, standart, modern tıpın vermiş olduğu magnezyum değerleri 0 ile 2.6 olayında olduğu zaman normal değer diyor. Hayır. Magnezyum değerlerinin mutlaka yükselmesi 4'e kadar çıkması lazım. Magnezyum ve demir değerlerinin yükselmesi lazım. Bunları yaptıktan sonra bizim vermiş olduğumuz karışımı kullandıktan ilk 8 gün içerisinde, belki ilk 5 günde de ama 7-8 gün içerisinde siz bu dertlerinizden ömür boyu kurtulacaksınız. İnsanlar intihara kadar gidiyor, biliyor musunuz? Geceleri uyumuyor. Evli çiftler boşanma aşamasına geliyor. Yapacak bir olay yok. Nasıl bir ağrıdır bilemiyorsunuz. Oturmaya bir yere gidemiyorsunuz. Yolculuk edemiyorsunuz. Gece uyuyamıyorsunuz. Kalkıyorsunuz, ayaklarınızda sızı, bacaklarınızda sızı, kollarınızda varsa kollarınızda sızı. İşte soğuk suya tutuyorsunuz, yürüyorsunuz, geçiyor ve uykusuz geceler sizin yakanızı bırakmıyor. Onun için diyoruz ki biz bu olayı çözdük. Gerçekten çözdük ve bize inanın, güvenin, bizimle irtibata geçin.
TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan fitoterapist Reşat Kılıç yazarak, Reşat Kılıç yazarak takip edin. Sizin olmazsa bile yanındaki komşunuz, teyzenizin, halanızın oğlu, kızı, amcanız, dayınız, şunlar herhangi birileri bu olaydan faydalanmış olur. Her şeyin başı sağlık. Para, pul, mal, mülk boş. Sağlık olmayınca hiçbir şeyin tadı olmuyor. Herkese şifalı günler diliyorum. Huzursuz bacak sendromu profesörüyüm ben diyorum ve ben iyi ediyorum. Lütfen bizimle irtibata geçin. Saygılar sunuyorum.